Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir besi videosuyla karşınızdayım. 250 kiloluk bir danayı ahıra, besihanemize soktuğumuzda 8 ay süre boyunca bu danalarımıza ne kadar kaba ve kesif yem yedirmeliyiz? Bu danalarımızın bize masrafı nedir? Ne kadar para kazanabiliriz? Bununla ilgili size güzel bir video hazırladım. Aynı zamanda bana sürekli sormuş olduğunuz bir dana 8 ay veya 9 ay boyunca ne kadar kaba ve kesif yemlerden tüketir? Yani ne kadar arpa tüketir, ne kadar yonca tüketir, ne kadar mısır sılajı veya posa tüketir gibi sorularınızın cevabını da bugün bu videoda vermiş olacağız. 8 aylık bir zaman içerisinde 250 kilo içeri almış olduğumuz bir dananın ne kadar maliyetinin olduğunu, bugünün şartlarıyla ne kadar para kazandırdığını hep birlikte görmüş olacağız. Bu besi videomuzda size vereceğim rasyonlar normal bir rasyondur. Daha profesyonel, daha detaylı rasyonları da sizlere yapıyoruz. Ben genel olarak bir rasyon yaptım. Bu rasyonu da siz kendi ahırlarınızda, kendi danalarınızın üzerinde uygularsanız çok güzel, verimli sonuçlar alabilirsiniz arkadaşlar. Aylık 50-55 kilonun altına düşmeyebilirsiniz. Vermiş olduğumuz rasyonların hesaplarını tamamıyla dışarıdan alarak, yani hiçbir şey ekmeyerek, herhangi bir arazisi olmayan her şeyi dışarıdan, kaba ve kesif yemlerini dışarıdan alan arkadaşlar için yaptım. Kendi arazili olan arkadaşlar da kendi yetiştirdikleri malları kendi danalarına yedirdiklerinde diğerinden, kazancından ne kadar daha fazla kazanacağını da bu videoda hep birlikte göstermiş olacağım. İsterseniz daha fazla beklemeyelim. Kazanamıyorum diyenler bu videoyu izlesin. Niye kazanamadıklarını burada anlamış olacaklar arkadaşlar. Daha fazla beklemeyelim, videomuza geçelim. 8 ay boyunca 250 kiloluk bir dana, yani canlı ağırlığı 250 kilo olan bir dana ne yiyor, ne içiyor, ne kadar masrafı oluyor, kesime gönderdiğimizde kaç kiloyla gidiyor, karkas ağırlığı ne oluyor, bize ne kazandırıyor, hep beraber bunlara bir bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi canlı ağırlığı 250 kilo olan bir hayvanın 8 ay boyunca nasıl besleneceğini bu tabloda sizlere göstereceğim. Yani hangi kaba ve kesif yemleri yedireceğimizi, 8 ay boyunca neleri tüketeceğini, hangi kaba ve kesif yemlerden ne kadar tüketeceğini bu tabloda açık ve net görmüş olacağız arkadaşlar. Bu tablo simental, siyah akbaş, mondofon akbaş ve bunların melezleri için yapılmıştır. Yani bu tablodaki rasyon holstein için veya etçi ırklar için, limuzin, şarole, Angus için değildir arkadaşlar. Onların rasyonları biraz daha farklıdır. Holstein'ın rasyonu biraz daha farklıdır. Mesela Holstein'de 250 kiloluk canlı ağırlıkta olan danaları ahıra soktuğunuzda yapacağınız rasyonun 350 kiloya göre olması gerekir. Yani her zaman 100 kilo fazla ağırlıktaymış gibi düşünerek bir rasyon yapmanız lazım. Çünkü gövde büyük, sallı, Boylu bir hayvan olduğu için sürekli dolu dolu gitmemiz gereken bir rasyon olması lazım. Bu rasyon simental ve melezleri, yani siyah akbaş olur, mondofon akbaş olur, mondofon olur veya bunların melezleri için yapılmış olan bir rasyondur. 8 aylık bir rasyonumuz var burada. Canlı 250 kiloluk danalar için canlı 250 kiloluk danalarımızı aldık, ahırımıza koyduk ve bu hayvanları beslemeye başladık. Tabi bunun bir geçiş rasyonu var. Yani 1-2 haftalık bir geçiş rasyonu var. Bu geçişten sonra ana rasyonlarımıza geçiyoruz. Yani şunlar görmüş olduklarınız ana rasyonlar. Günlük tüketmiş oldukları yemler. Yani bir gün boyunca sabah ve akşam bu rasyon ikiye bölünecek, hayvanın önüne atılacak. Bunun haricinde biraz daha fazla tüketebilir. Bunu da diğer videolarımda porsiyon ayarlama olarak sizlere göstermiştim. Videolarını çekmiştim. Ona da az sonra değineceğiz. Şimdi elimizde olanları yazalım buraya. Arpa filekemiz var. ATK'mız var. Ayçiçeği tohumu küspemiz var. Rota yemimiz var. Konsantre yem biliyorsunuz biz bir konsantre yem kullanıyoruz. Fabrika yemleriyle besi kesinlikle yapmıyoruz. Çünkü para kazanamıyoruz. Fabrika yemleri bize kesinlikle ve kesinlikle para kazandırmıyor arkadaşlar. İstediğiniz gibi rasyonlarınızı yapın veya düzenletin. Fabrika yemi kullanıyorsanız bu işi yapmayın. Bu işten para kazanamazsınız. Konsantre yemlere mutlaka ama mutlaka geçmeniz gerekiyor. Yoncamız var. Silajımız veya posamız, bu ikisinden birisi. Yani suca zengin yemlerin mutlaka rasyonumuzda olması lazım. Mısır silajımız olabilir veya posamız olabilir. Hangisini uygun tedarik edebiliyorsak bölgemizden bu ikisinden bir tanesini kullanmamız gerekiyor. Sadece kuru yemler verdiğimizde ilk etapta almış olduğumuz danaları içeriye soktuğumuzda ishal edebiliriz arkadaşlar. Suca zengin yemler aynı zamanda hayvanların yemden yararlanmasını daha çok arttırır. Hayvanların daha iştahlı bir şekilde yem tüketmesini sağlar. Bunu da unutmayın. Bir de samanımız var. Olmazsa olmazımız. Samanı gördüğünüz gibi rasyonlarda çok az kullanıyoruz. Samanı kullanmamızın nedeni emniyet açısından. Bağsız sistemlerde veya bağlı sistemlerde saman normal rasyonumuza girdiğimizde, yani günlük vereceğimiz rasyonun haricinde ekstradan padok kenarlarına birer balya saman açıp bırakıyoruz. Hiç dağıtmıyoruz. Balyayı getiriyoruz. Padok kenarlarına birer tane koyuyoruz. O şekilde bırakıyoruz. Açıyoruz iplerini, kesiyoruz. O şekilde bırakıyoruz. Niye? Emniyet sebebi olarak. İsteyen istediği zaman gidip oradan o samanı tüketsin diye. Tükendiği zaman tekrar oraya koyabiliyoruz samanımızı. Şimdi 2 ay boyunca bu hayvanımız ne tüketecek? 250 kiloluk canlı ağırlıktaki bir hayvanımız ne tüketecek? Hemen ona bakalım. Arpa fileke 2 kilo 100 gram günlük. ATK 1 kilo 100 gram. Rota konsantre yemimiz bk300 700 gram. Yonca 2 kilo. Silaj veya posa hangisi varsa 4 kilo. Saman yarım kilo. Bir sonraki 2 ayda arpa fileke 3 kilo, ATK 1 kilo, rota konsantre yemimiz 800 gram, yoncamız 1,5 kilo. Bakın 1,5 kiloya düştü yoncamız. Silaj ve posa 5 kilo. Saman 700 gram. Bir sonraki ikinci ayda, yani 6. aya girdiğimizde Arpa fileke 6 kilo. Bakın arpa fileke yükseldi. Çünkü niye? Konsantre yemler tahıllarla çok iyi çalışır. Siz bunu normal fabrika yemiyle verdiğinizde ayak problemleri yaşarsınız. Ama konsantre yemlerle tahıla yüklendiğinizde ayak problemleri kesinlikle yaşamazsınız. ATK 700 gram, 1 kilo 100 gramdı bakın ilk başta. İkinci 2 aylık periyotta 1 kiloydu. Üçüncü 2 aylık periyotta yani 6. aya geçtiğimizde 700 grama düştü. Rota konsantre yemimiz 1 kiloya çıktı. 6. ayda 1 kilo olarak vermeye başladık. Yoncamız 500 grama düştü. Bakın 2 kiloyla başladık, 500 grama düştü. Çünkü niye? Artık bu hayvanın çok fazla proteine değil enerjiye ihtiyacı var. Enerjiyi de buralardan karşılıyor. Az protein, çok enerji vereceğiz sonlara doğru. Silajımız 5 kilo, samanımız 1 kiloya çıktı. Son 2 ayda arpa filekemiz 7,5 kilo, ATK'mız yarım kilo, rota konsantre yemimiz 1,5 kilo. Bakın 700 gramla başladık, 1,5 kiloyla besimizi sonlandırmaya doğru gidiyoruz. Yoncamız yok, yani yonca vermeyebiliriz. Eğer elinizde çok fazla yoncanız varsa kendiniz üretiyorsunuz. 250 gram hayvan başı yonca girebilirsiniz rasyonlarınıza. Silaj veya posa 5,5 kilo, saman 1,5 kiloya çıktı. 8 aylık tüketimimiz bu. 8 ay boyunca bunları tüketen bir hayvan arpa filekeden ne kadar tüketiyor? 1 ton 116 kilo. ATK'dan 198 kilo. Rota konsantre yemimizden 240 kilo. Yoncamızdan 240 kilo. Silaj veya posamızdan 1 ton 170 kilo. Samanımızdan 222 kilo tüketiyor. Şimdi normal yapmış olduğumuz bu rasyonda şöyle bir şeye dikkat edeceğiz. Tabii ki bunların biraz daha üstünde yiyecek bu hayvanlar. Çünkü niye? Biz porsiyon ayarlamaya dikkat etmemiz lazım. Yani atıyorum 50 tane hayvanımız var. Sabah saat 8'de yemlemesini yaptıysak bir sonraki yemlemeyi de akşam saat 8'de yapacaksak öğlen de 12'de 1'de bu yemler hayvanların önünde biterse 7 saat veya 6 saat, 5 saat, 6 saat, 7 saat önlerinin bu hayvanların boş kalmaması lazım. Bunun için ne yapmamız lazım? 50 hayvanımız varsa bir sonraki rasyonumuzu 60 hayvanımız varmış gibi düşünerek yapmamız lazım. Yani 10 hayvan ekstradan fazladan bir rasyon yapmamız lazım. Niye? Bir sonraki yeme kadar önlerinde bir avuç az bir miktarda yem kalmasını sağlamak için. Hayvanların sürekli dikkatini çekmemiz lazım. Sürekli yemliğe gelmesini sağlamamız lazım. Hatta ara ara yani gün içerisinde sabah saat 8'de yemlemeyi yaptık. Bir sonraki yemlemeyi de akşam 8'de yapacağız. Öylece bırakıp gitmemeliyiz. Ara ara gelip 2 saatte bir, 3 saatte bir gelip o yemleri karıştırmalıyız. Karıştırdığımız zaman sanki yeni yem atmışız gibi bir hissiyat verir. Danalar kalktığı yerden, yattığı yerden kalkarlar. Tekrar yemliğe gelir.
Yeni bir yem atılmış gibi hissederler ve o yemi yemeye başlarlar. Şimdi orada vereceğimiz 10 hayvanlık, yani 50 hayvanımız vardı, biz 60 hayvanlık rasyon yaptık. Niye? Porsiyonu ayarlamak için, sürekli önlerinde yem tutmak için. Peki bu 10 hayvanlık rasyon, fazladan yapmış olduğumuz rasyon bizim cebimize zarar mı? Hayır. Hayvanlar yedikçe kilo alacak. Yani bizim amacımız ne burada? Kilo aldırmak. Eğer ki biz daha fazla yemelerini istikrarlı bir şekilde daha fazla yemelerini sağlarsak daha erken besiden çıkartacağız. Yani diğer arkadaşlarımızın, besici arkadaşlarımızın sadece fabrika yemleriyle, fabrika yemi, saman ve silajla yapmış olduğu hata, yani nedir? 13 aylık, 6 aylık bir danayı, 250 kiloluk 7 aylık bir danayı içeri soktuklarında 13 ayda bunlar bakıyor veya 12 ay. Yani toplam bir sene bakmış oluyorlar. Biz kaç ayda çıkartıyoruz? 8 ayda. Aynı kiloda 8 ayda çıkartıyoruz. Niye? Porsiyonumuzu ayarlıyoruz. Hayvanımızın ihtiyacı olduğu kadar, yani günlük ihtiyaçları neyse, bunun protein, enerji ihtiyaçları neyse buna göre doğru, düzenli bir şekilde bir rasyon yapıp bu şekilde ilerliyoruz. Bizim başarımızın sırrı bu. Yani kullanmış olduğumuz yemler mucizevi yemler değil. Yani bizim yapmış olduğumuz rasyonlar çok önemli ve bu rasyonlara sizin uymanız, vermiş olduğumuz rasyonları uygulayarak hayvanın önüne atmanız, porsiyonları ayarlamanız çok önemli. Şimdi hayvanlarımızın burada 8 ay boyunca bir hayvanın ne kadar tükettiğini yazdık. Şurada gördüğünüz gibi bunların biraz daha üstünde. Onu da birazdan hesaplamalarda size göstereceğim. Şimdi şurayı bir silelim. Şu kısmı silelim. Herkesin çevresindeki kaba ve kesif yemleri kaç paraya alabiliyor bilmiyorum. Yani şimdi ben arpayı 1950 liradan alıyorum TMO'dan. Siz gidiyorsunuzdur 3 liradan alıyorsunuzdur veya 2,5 liradan alıyorsunuzdur. Kendinize göre de bu hesabı yapabilirsiniz. Şimdi ne kadar arpa tüketiyormuş? 1116 kilogram. 1116 kilogram 8 ayda arpa tüketiyor. ATK 198 kilogram. Rota 240 kilogram. Yonca 240 kilogram. Silaj veya posa, bu ikisinden birisi 1170 kilogram. İkisini de almayabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bir tanesi yeterli. Saman 222 kilogram da saman tüketiyor. Şimdi bunları bir hesaplayalım. Bir dana 8 ayda porsiyonlarımızı biraz da fazla vererek ne kadar yiyor? Ne kadar maliyeti var? Hemen bunu bulalım. Bu dana 8 ayda 250 kilo içeri girdiyse 8 ayda yaklaşık 700 740 kilo canlı ağırlığa ulaşır. Bizim rasyonumuzla konsantre yemle 700-740 kilo canlı ağırlığa ulaşır. 680'e gelen olur, 670'e gelen olur. Ortalamasına vurduğumuzda 700 kilonun altına pek düştüğünü ben bugüne kadar görmedim. Zaten bunu da videolarda, yani konsantre yemle rasyon yaptığımız besicilere yardım ettiğimiz videoları da size atıyorum. Besicilik yapan arkadaşlarımızın videolarını da size atıyorum. Aynı zamanda bu videolara besici arkadaşlarımızın telefon numaralarını da yazıyorum. Yani onları arayın. Gerçekten bu kiloları aldırabiliyorlar mı? Bu şekilde para kazanabiliyorlar mı diye onları da aramanız için kendilerinden izin alarak telefon numaralarını da buraya yazıyorum. Bakın bunu hiçbir rasyoncu yapamaz. İnternetten araştırın. Hiçbir rasyoncu müşterisinin numarasını videosuna yazamaz. Niye? Çünkü böyle başarılı olabilen insan bunu yazar. Yani biz bu işte gerçekten çok başarılıyız. Hani insan kendini övmek gibi olmasın ama çok da mütevazı olmanın bir anlamı yok. Gerçekten bu işi iyi yapıyoruz. İyi yapmaya çalışıyoruz. Müşterilerimize de iyi bir şekilde yaptırıp para kazanmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Bizim tek amacımız bu. Yani satmış olduğumuz yemden atla deve kazanmıyoruz. Ben sadece bu işe yeni giren arkadaşlara, yeni başlayacak olan yatırımcılara doğru yolu göstermek istiyorum. Doğru yolu gösterdikten sonra zaten bir şekilde parayı kazanıyorum. Yani para kazanmak çok zor değil, çok kolay da değil. O yüzden karşı tarafı da düşünmek gerekiyor. Yani sadece bir ürünü satıp veya işte ne bileyim bu ürün çok iyi, bu üründen kullan diyerek geçiştirmemek gerekiyor. Satmış olduğunuz ürünün arkasında durmanız gerekiyor. Sürekli işletmeleri ziyaret etmeniz, sizin söylediğiniz rasyonlara uyup uymadıklarını görmeniz gerekiyor. Biz aynı zamanda ürünlerimizi vermiş olduğumuz tüm işletmeleri aylık veya 2 aylık periyotlar halinde ziyaret ediyoruz. Ziyaretlerimiz esnasında bir yanlışlık veya işte bir hata gördüğümüzde bunun düzeltilmesini veya o yanlışlığın bir an önce telafi edilmesini sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi bölgenizdeki fiyatlarla, sizin aldığınız fiyatlarla veya en yüksek fiyatlarla bir hesap kitap yapalım. Bakalım bir dana, 250 kiloluk bir dana 8 ayda ne kadar para yiyor? Yani ne kadar kaba ve kesif yemler tüketti? Bu tüketilen kaba kesif yemlerin fiyatları ne? 8 aya vurduğumuz zaman ortaya çıkan maliyet ne? Karkas kesime getirdiğimizde bu hayvanın aşağı yukarı 400-420 kilo bir karkas eti çıkmış olacak. Bugünün şartlarıyla kesime verdiğimizde ne kadar para kazanıyoruz? Hep beraber bunları bir görelim. Şimdi arkadaşlar 250 kiloluk bir danamızı 8 ay boyunca besledik. 8 ay boyunca kaba ve kesif yemlerimizi tüketti. Ne kadar tükettiğini buraya yazdık. Bu kaba ve kesif yemleri kendi bölgemizden kaç paraya alabiliyoruz? Ona göre bir hesap çıkartacağız. Şimdi arpa filekeyi 1116 kilo tüketiyor dedik 8 ay boyunca. 2.70 kuruştan yazdım. Ben 1950 liradan alıyorum. Nakliyesiyle birlikte bana 2 liraya geliyor. Bir kırma makinem var. Bundan kırıyorum. Siz 2.70 kuruştan alsanız 3013 lira bir arpa tüketimi olmuş oluyor bu dananın 8 ay boyunca. ATK 198 kilo tüketiyor demiştik. 3 liradan 2.80'den alıyoruz biz. Hadi nakliyesiyle birlikte 3 liradan aldığınızı düşünürsek 594 TL'lik ATK tüketmiş oluyor. ATK bulamayanlar PTK'da pamuk tohumu küspesi de kullanabilirler. Rota konsantre yemimiz yani BK300 yemimiz 240 kilo tüketiyor. Bir dana 8 ay boyunca 5.80 kuruş kilosu şu an. 1392 liralık da rota konsantre yem yemiş oluyor 8 ay boyunca. Yani normal fabrika yemine vurduğunuz zaman, şuraya bir fabrika yemi yazdığınız zaman hemen hemen o fabrika yemi en az 6 mislidir arkadaşlar. Onun da hesabını bir başka videoda sizinle birlikte yaparız. Yonca 240 kilo tüketiyor. 1.70 kuruştan yoncayı aldığımızı düşünürsek nakliyesiyle birlikte ki o fiyat, bu fiyatlardan biraz daha aşağılarda 408 liraya yonca maliyetimiz oluyor. Silaj, mısır silajı olarak yazdım ben. Tonu 600 liradan aldığımızı düşünürsek 702 liralık da mısır silajı tüketmiş oluyor. Posa alırsak, yani pancar posası alırsak bugün Ankara'dan veya Konya'dan Zonguldak'a nakliye dahil fiyatı 250 TL. Yani tonu 250 liraya geliyor. Daha düşük. Burası 702 lira değil de 260-270 lira olur. Ben silajı baz alarak yaptım arkadaşlar. Siz posayı bulabiliyorsanız daha yakından posada alabilirsiniz. Saman 222 kilo tüketiyor. 1 liradan yazdım. 222 lira. Yani 8 ay boyunca buranın toplamı, yani bir dananın bize toplam maliyeti 6331 TL. 6331 TL bir para yemiş oluyor. Bir kaba ve kesif yem tüketmiş oluyor arkadaşlar bir danamız. Şimdi bu danamızın bazı masrafları da var. Aşı masrafları var. İç dış parazit masrafları var. İşletme maliyetlerimiz var. Yani bir elektrik harcayacağız, bir su harcayacağız, bir mazot giderlerimiz var. Aşağı yukarıda bunu da buraya yazdığımızda 7000 lira gibi bizim bir maliyetimiz olmuş olur. Şimdi rasyonumuzu biraz daha fazla verirsek, porsiyon ayarlamamızı biraz daha fazla yaparsak bir 500 lira da ona koyduğumuzda 7500 lira gibi, 7500 TL gibi bir maliyet ortaya çıkmış olacak. Peki bu hayvan kaç kiloyla besiden çıkacak? Kaç kilodan, kaç paradan kesime verilecek? 7500 liraya çıkarttığımızda bize ne kalacak? Her şeyi hazır aldık, pahalı pahalı aldık. Zamanında almadık, şimdi aldık, pahalı pahalı aldık. Ne kadar para kazandıracak? Para kazandırabilecek mi? Hep beraber ona bakacağız. Eğer ki bu tabloyu merak etmek isteyenler, bu tabloyu şu an yapan müşterileri merak edenler varsa benim videolarımı izleyebilir. Oradan müşterilerimin telefon numaralarını alabilir, onları arayabilir ve sorabilirler. Bu paraları kazanıyorlar mı, kazanmıyorlar mı? Hep beraber bunu öğrenebilirler. Ne diyorsak o, bizde yalan yanlış kesinlikle olmaz. Ben bu işi gerçekten çok iyi bir şekilde yapıyorum ve yaptırtıyorum. Benim amacım, sadece tek amacım, bakın Kendimi övmek gibi olmasın. Tek amacım herkesin bu işten para kazanmasını sağlamak. Yemcilere çalışmayın. Kendinize çalışın. Şimdi bakalım bu tablo 250 kiloluk bir dana 8 ayda bize para kazandırmış mı, kazandırmamış mı hep beraber görelim. Şimdi arkadaşlar 250 kiloluk bir dananın bize maliyeti neydi? 7500 liraydı. Bu maliyetin içerisinde ne var? Kaba ve kesif yemlerimiz var. Bunların giderleri var. İşletme masraflarımız var. İlaç masraflarımız var. Yani girişte hayvanlara yapacağımız iç dış parazitler, işte haplarıydı, şuydu, buydu. Bu masraflarımız var. 7500 lira gibi bir maliyetimiz oldu. Her şeyi dışarıdan hazır alarak, hiçbir şeyi üretmeyerek. 7500 lira maliyet yaptık, bir danaya harcadık. Peki bu danayı ne kadar aldık? 7000 liraya. Yani 7000 liraya da danayı aldığımızda 14.500 liraya bu dana 8 ayda bize mal olmuş oldu. Peki bu dana ne kadar karkas yapar? 8 ayda 250 kiloluk bir dana bizim bakımımızda, yani bizim yapmış olduğumuz rasyonlarla yaklaşık 720, 730, 750 kiloya kadar canlı ağırlık kazanabiliyor. Yani bunu da karkas olarak hesapladığımızda 420-430 kilo gibi bir karkas et elde edebiliyoruz. Yani bunu başarıyoruz, bunu gerçekleştiriyoruz. Dediğim gibi videolardaki paylaşmış olduğum tüm müşterilerimin telefon numaralarını arayarak onlardan da bu referansı alabilirsiniz. Biz 400 kiloyu baz alarak yaptım. Yani 420-430'u geçtim. 400 kilo karkas et aldığımızda ne kadar para kazanıyoruz hemen ona bir bakalım. Şu an 45 liradan kestirdiğimizde, bizim burada Batı Karadeniz'de şu an 46 lira. 45 liradan kestirdiğimizde bazı yerlerde 44 lira, 43,5 lira. Ortalama 45'ten kestirdiğimizde 18 bin lira gibi bir para toplar. 14.500 maliyetimiz ve dana fiyatını çıkarttığımız zaman dana başı bize 3500 lira gibi, her şeyi dışarıdan hazır almamıza rağmen 3500 lira gibi bir para kalmış olur. Yani bir danadan 3500 lira. 100 tane dana baksanız 350 bin lira gibi bir para kalmış olur. Şimdi oradaki rasyon hesabımızdaki tablomuzdaki arpayı kendin yetiştirebilirsen, yoncanı kendin yetiştirebilirsen, bakın hem arpayı yetiştiriyorsun bir taraftan samanını da çıkartmış olursun. Yoncanı kendin yetiştirebilirsen, silajını kendin yetiştirebilirsen bu kazancın hemen hemen aşağı yukarı 6500 lira gibi olur. Hatta belki daha da fazla olabilir. 6500 lira gibi bir rakam kazanabilirsiniz sadece bir danadan. Bunu söylemiyorum, iddia ediyorum. Bunu kazanan arkadaşlarımız var. Hatta bu paralardan daha yüksek paralar kazanan arkadaşlarımız da var. Siz tutturmuşsunuz bir fabrika yemi, fabrika yeminin, samanın üzerine fabrika yemini sevriyorsunuz, gidiyorsunuz. Akşama kadar hayvan aç bir şekilde bekliyor. Bu hayvanın kilo almasını bekliyorsunuz. Sadece fabrika yemiyle hayvana protein vererek boylandırmaya çalışıyorsunuz. Bunları yapamazsınız. Yaparsınız ama uzun vadede yaparsınız. Millet 8 ayda aya çıkarken siz 13 ayda ancak çıkarsınız. Veya 14 ayda 8 aylık bakılan bir danaya 14 ayda ancak bu kilolara erişebilirsiniz. Lütfen beni dinleyin. Yeniliklere açık olun. Para kazanmanın yollarını sizlere öğretiyorum. Bunları uygulayın. Uygulamakta fayda var. Denemekte fayda var. Zaten bu yemleri alıp kullanıyorsunuz. Bir kere de böyle deneyin. Yani o tablodaki 5 kalem 6 kalem mal sizin gözünüzü korkutmasın. Siz aslında daha çok para harcıyorsunuz. Yani aylık rasyonlarınız aslında sizin daha pahalı. Siz 3 ayda bir rasyon değişikliğine gidiyorsunuz. 3, 6, 9, 12 yani 4 periyotta yapıyorsunuz. 3'er aylık rasyonlar yapıyorsunuz. Aylık 30 kilo ile 33 kilo alıyorsunuz. Biz ilk 2 ay, 2,5 ay veya 3 ay 60-65 kilolar aldırabiliyoruz. Daha fazla kilolar aldırabiliyoruz. 50 kilonun altına düşmüyoruz. Yani bunu bir deneyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Aslında sizin yaptığınız çok pahalı. Bizim yaptığımız rasyonlar aslında daha uygun. Hem daha uygun rasyon yapmış olacaksınız, hem daha hesaplı, daha sağlıklı, daha hızlı bir şekilde besi sonuna gelmiş olacaksınız ve istediğiniz karkası alıp bu işten güzel para kazanabileceksiniz. Yeni yatırımcılara, hele ki genç kardeşlerime buradan şunu tavsiye ediyorum. Mutlaka bize danışın. Bize danışın. Yani telefonu açtığınızda size kızmıyoruz. Niye bunu soruyorsunuz da demiyoruz. Bazen meşgul olabiliyoruz. WhatsApp hattımızdan yazabilirsiniz. Bunlarla ilgili bilgileri bizden alabilirsiniz. Aynı zamanda dana tedariğimiz de var. Bunları da videolarda gösteriyorum. Dana tedariği de yapmak isteyen arkadaşlar buyursun gelsin. İlla alışveriş önemli değil. Bir çayımızı kahvemizi içsin. Bizimle sohbet etsin. Kafasındaki soru işaretlerini bize sorsun. Sorularının cevaplarını almış olsun arkadaşlar. Yani 3500 lira her şeyi hazırdan alan, pahalı pahalı alan, zamanında almayan bir arkadaşımız dahi bizim rasyonumuzla 250 kiloluk bir danayı içeri sokup 8 ay baktığında 3500 lira bir para kazanıyor. Şimdi bazı arkadaşlar şunu da diyebilir. Bir dananın maliyeti ve dana maliyeti 14.500 lira. Ya ben şimdi 14.500 lirayı buraya bağlayacağıma bir dana için faize yatırsam der. Yani şunu faize yatırsa vereceği para 150 lira, 180 lira para verir size aylık. Onu da araştırdım çünkü soranlar oluyor. Ya kardeşim niye uğraşayım? Ben şu parayı gider faize yatırırım, faizini yerim diyen arkadaşlar da oluyor. Onlar için de onu da araştırdım. 150 ile 180 lira arasında bir faiz veriyor banka size. Faiz yemek haram diyorsunuz ya, bazen ben bu işe hayvan kredisiyle başladım dediğimde bana kızıyorsunuz ya, hani faiz yemek haram. Bunu diyen arkadaşlar oluyor. Bunu diyen arkadaşlara da lütfen yorumlarda cevabını verirseniz sevinirim. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.